Yaylanın çimenine oturdum iki saat. Aldı beni bir merak, ne tütün var ne kağıt. Ne oldu sana yarim, niye yandın derinden? Göremedim kimseyi sevduğunun yerine. Göremedim kimseyi sevduğumun yerinde. Yaylanın çimenine oturdum iki saat. Aldı beni bir merak, ne tütün var ne kağıt. Ne oldu sana yarim, niye yandın derinden? Göremedim kimseyi sevduğumun yerinden. Göremedim kimseyi sevduğumun yerinden.